Evet, Kirova Caddesi numara on dokuz, Crowne Plaza Oteli Kirova Caddesi numara on bir. Bu yedi bina yan tarafında aynı caddede. bir artı bir temiz bir evimiz. Burası banyo bölümü. Banyo ve tuvalet. Salonda televizyon. Yemek odasıyla salon iç içe. Görüldüğü gibi. Mutfakta, yani mutfak bölümünde bar şeklinde bir bölüm de var. Yemek yapmak için malzemeler mevcut. Hemen yanında da yatak odası. Ve balkonumuz var. Balkon da çok güzel. Sigara içmek isteyenler için balkonda sigara içilebiliyor. Bakın şu hemen karşıda Crowne Plaza Oteli. Şehrin tam merkezinde.